Merhaba gençler, Çubuklu Hoca YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine fiilimsi konusunun aslında çok basit ama bir o kadar da önemli bir bölümüyle devam edeceğiz. Bu tabii ki ne olacak? Kalıcı isimler, yani kalıcı adlar. Şimdi bu konu dediğim gibi çok basit olmasına rağmen birazcık dikkat gerektiren bir konu. Hemen başlayalım. Şimdi kalıcı isim nedir? Bazı fiiller isim fiil ya da sıfat fiil eklerini almalarına rağmen artık fiilimsi olmaktan çıkıp yeni bir varlığa ya da kavrama isim oluyorlar. Bu sözcükleri biz artık fiilimsi demiyoruz. Çünkü onlar artık isim oluyorlar. Yani bunu kalıplaşmış birer sözcük haline gelmiş gibi düşünebiliriz. Bu sebeple fiilimsi ekleri alsalar bile fiilimsi olma özelliklerini kaybedip bir isme dönüşüyorlar. Yani kalıcı isim dediğimiz olay tam olarak böyle bir şey. Şimdi birkaç örnekle ben size bunları anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi çok basit ancak dikkat gerektiren bir konu. Mesela en fazla sorularda karşımıza çıkan kelimeyle başlayacağım. Öğlen yemeğinde buluşalım dedim. Şimdi öğlen yemeğinde buluşalım dediğimde buradaki bir kelime dikkatinizi çekecek: yemek kelimesi. Şimdi normalde köküne baktığımızda kökünün fiil olduğunu görüyoruz. Ve mekmak ekiyle birlikte bunun isim fiil eki olduğunu biliyoruz. Aslında fiilimsi olması gerekirken artık bu bir zaman kavramının adı olduğu için biz bunu fiilimsi olarak almıyoruz. Tabii ki kalıcı isme dönüştüğünü görüyoruz. Yani öğlen yemeği dediğimizde buradaki yemek kelimesi artık o kavramın adı, kalıplaşmış bir şekilde adı olduğu için buna biz kalıcı isim diyoruz. Şimdi bir örnekle daha devam edelim ki bu da çok kullandığımız, çok bilinen bir örnek. Burada daha çok netleşecektir. Anneleriniz ya da babalarınız söyler size. Gelirken ekmek al oğlum ya da kızım derler. Ekmek kelimesini hepimiz biliyoruz. Ekmek kelimesinin aslında kökü yine fiil, gördüğünüz gibi ek fiili. Bu da yine mekmak ekiyle birlikte normalde bu isim fiil eki olduğunu biliyoruz. Ancak bir gıda maddesinin adı olduğu için artık bu fiilimsi olarak kesinlikle kabul görmüyor. Artık bu kalıcı bir isim haline dönüştüğü için biz buna kalıcı ad diyoruz. Hemen başka bir örnekle devam edelim. Yine bu da çok karşımıza çıkacak sorularda. Anahtarları danışmaya Bırak dedim. Şimdi burada danışma kelimesine hemen bakıyoruz. Danışmak yine fiil köküm. Danışma ekiyle birlikte yine bunun da isim fiil eki olduğunu görüyoruz. Kökümüz fiil. Normalde fiilimsi yapısı var. Ancak danışma o bölümün adı olduğu için şimdi mesela bir otele girdiğinizde, ne bileyim bir kuruma girdiğinizde oradaki bir bölümün adıdır. Hatta tabelaları vardır böyle danışma diye yazar. Artık kalıcı isme dönüşmüştür. Bu sebeple bunu fiilimsi olarak kabul etmiyoruz. Hemen başka çok güncel bir örnekle devam edelim. Doğum günlerinizde çok yaptığınız işler bunlar. Mumları çakmakla yakalım dedim. Hemen çakmak kelimesine bakıyoruz. Çak fiili makmek ekini almış. Normalde fiilimsi yapısı olması gerekirken ama bir nesnenin adı olduğu için buna da yine kalıcı isim olmuştur diyoruz. Kesinlikle fiilimsi değildir artık bu. Bir nesnenin adı haline dönmüştür. Yine çok sevdiğimiz bir yiyecekle devam edeceğiz. Yaz gelse de dondurma yesek. Ne güzel olur değil mi? Şöyle havalar artık bir ısınsa da böyle buz gibi dondurmalarımızı yiyebilsek. Yaz gelse de dondurma yesek dediğimizde şimdi burada köküne bakıyorum. Donmaktan dondurmak, hatta bu gövde oluyor. Kökümüz donmaktan dondurmak türemiş bir fiil olduğunu görüyoruz. Dondurmak fiiline mma ekini getirerek aslında fiilimsi ekini kullanıyorum. İsim fiil eki yine kullanmış oldum burada. Ama bu da artık bir gıda maddesinin, o çok sevdiğimiz tatlı yiyeceğin adı olduğu için, kalıplaştığı için buna da kalıcı isim, kalıcı ad diyoruz. Şimdi bir örnekle daha devam edelim. Bu da yine çok karşımıza çıkan örneklerden bir tanesi. Gelirken, mesela bunu bir inşaat ustası söylemiş olsun. Gelirken kazma, kürek al desin. Şimdi buradaki kazma kelimesine bakıyoruz. Normalde kazmak fiili MMA eki alarak, isim fiil eki alarak ne olmuş? Fiilimsi gibi görünse de artık ama bu bir nesnenin adına dönüştüğü için, bir nesnenin adı olarak kullanıldığı için buna da kalıcı isim diyoruz. Kesinlikle fiilimsi değildir diyoruz. Şimdi burada o zaman unutmamamız gereken notumuz. Kalıcı isimler fiilimsi değildir.
Çünkü artık onlar birer isim olmuşlardır. Bunu unutmuyoruz. Fiilimsi değil, artık isme dönüşmüşlerdir. Kalıcı isimler. Şimdi dikkatinizi çekmiştir büyük ihtimalle. Burada hep isim fiil eklerini kullanarak kalıcı isim yaptık. Ama sadece isim fiil ekleriyle değil, sıfat fiil ekleriyle de biz kalıcı isim yapabiliyoruz. Şimdi birkaç örnek de onlardan verelim isterseniz. Yine bu da çok karşınıza çıkacak örneklerden bir tanesi. Bir meslek adı bu. Hemen yazalım. Yazar okuru eleştirmiş dedim. Şimdi burada yazar artık bir meslek grubunun adı oldu. Ama bakıyorum, kelimemi inceliyorum. Yazmak fiiliminden RR sıfat fiil ekini alarak normalde fiilimsi eki kullanıyorum. Ama artık bu bir meslek grubunun adı olduğu için kalıcı isme dönüşmüştür diyorum. Yani artık fiilimsi olma özelliğini kaybetmiştir. Hemen çok fazla kullanılan bir örnek. Yine gelecek ne getirir bilemeyiz dedim. Şimdi gelecek kelimesi çok karşımıza çıkacak. Çünkü gelmek fiili, ecek, acak eki, bu da biliyorsunuz yine sıfat fiil eki. Ama burada gelecek derken biz önümüzdeki zaman diliminin genel adı olarak kullanmışız. Bu sebeple bu kalıcı isim olmuştur. Tabii ben bunu farklı bir şekilde, yani kip eki olarak da kullanabilirim. Buna dikkat edeceksiniz. Gelecek burada bir hani önümüzdeki zaman diliminin kalıplaşmış bir adı olarak kullanıldığı için kalıcı isimdir. Bu sebeple fiilimsi olma özelliğini kaybetmiştir. Buna dikkat ediyoruz. Hemen bir başka örnek. Yakacak parasını topladık. Yine burada yakmak ve acak ecek ekini görüyoruz. Yakmak fiiline sıfat fiil ekini getirdim. Ama bu bir fiilimsi değil. Yakacak dediğimizde bu artık kalıplaşmıştır. Topladığımız paranın adı haline gelmiştir. Kalıcı isme dönüşmüştür.
Buna dikkat ediyoruz. Şimdi bunlar da sıfat fiil ekleriyle oluşturduğum kalıcı isimlere örnek. Yani sadece isim fiil eklerini kullanarak değil, sıfat fiil eklerini kullanarak da kalıcı isimler oluşturabiliyoruz. Şimdi gençler, burada çok dikkat etmemiz gereken bir durum var. Şimdi konumuz aslında bu kadar. Ancak çok önemli bir nokta var. Biz bu kelimeleri ezberleyebiliriz. Ezberlersek hataya düşebiliriz. Şimdi Çubuklu Hoca olarak yine sizler için biz bunu tabii ki hallettik. Çok güzel bir bölümümüz var. Kitabı yani bizim kitabımıza sahip olanlar bunu bilirler. Kitapta da var bu bölümler. Neymiş bu? Sazan olma, efsane ol bölümümüz. Bu bölümle birlikte bu konuyu halletmiş olacağız. Hemen bakıyoruz. Nedir sazan olma, efsane ol bölümü? Sazanımız diyor ki kalıcı isimleri ezberleme, avlanırsın diyor. Ezberlemiyoruz ve biz avlanmıyoruz. Çünkü kalıcı isim olup olmadığını cümleye bakarak anlamalıyız. Tek başına kelime kelime işte dondurma, çakmak, yemek, ekmek, kazma bunlar kalıcı isimdir diye kafada ezberleyip o şekilde aklımıza yerleştirirsek hataya düşebiliriz. Neden? Hemen bakalım cümlelere. Cümleden bu anlamları çıkarmamız gerektiğini özellikle vurguluyorum. Kalıcı isim bulmamız için cümledeki anlamına bakmamız lazım. Şimdi burada 3 tane cümlemiz var. 3 cümlede de aynı kelimeyi kullandık. Bakalım nasıl oluyor? Yeter artık kazma şu toprağı dedim. Şimdi bakın burada bu benim çekimli fiilim. Kazma. Bilerek devrik cümle kullandım. Çünkü ortaya geldiğinde çekimli fiil kafanızı karıştırabilir. Sonda olsa belki hani daha kolay bulacaksınız ama ortada da kullanılabilir. Bunu unutmuyorsunuz. Devrik cümlelere özellikle dikkat ediyoruz. Kazma dediğimizde buradaki mamenin olumsuzluk eki olduğunu, kazmak, kazmamak hemen görüyoruz. Emir kipi biliyorsunuz ki eki yok. Emir kipiyle çekimlenmiş bir çekimli fiildir bu. Yani gördüğünüz gibi kalıcı isim değil. Şimdi hemen ikinci örneğimize bakalım. Çukur kazma işi de bana kaldı dediğimde çukur kazma işi. Şimdi burada kazma işi dediğimizde hemen bakıyorum. Bu işin adı, bu bir tamlama zaten. Burada kazmak fiilinin nasıl isme dönüştüğünü, ama kesinlikle bakın bir nesnenin, bir kavramın adı değil. Kazma yapmanın işinin adı olduğu için burada da fiilimsi olduğunu görüyorum.
Şimdi bir nesnenin adına dönüştüğünde nasıl oluyor? Bodrum'dan kazma al da gel dediğimizde işte gençler burada bir nesnenin adı haline dönüştüğü için kazma, kürek gibi bir alet, edevat adı. Bu sebeple bunun kalıcı ad olduğunu söylüyorum. Lütfen sazan olmayın, efsane olun. Kesinlikle yine ezberlemiyoruz ve avlanmıyoruz. Bu konuyu da halletmiş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımız devam edecek. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum gençler.